Herkese
Super rare.
Bugün
Epic.
Fakat şunun sesini bir kapatmam lazım. Oyunun çok ses çıkmıyor. Hatta birazcık tamam. Şimdi böyle haklarımız var. Bu yedek hesabım tabii ki. Kötü olan hesap. Diğer hesabım. Burada bakın. Şimdi Mina ile burada bunların hepsini sırayla oynayacağız. Hatta ama bak bunlar değil. Bak bunlar değil. Full bunlar. İlk hesaplaşmayla başlıyoruz. İnşallah kazanırız yani. Kazanırız. Bu hesap kötü. Kupası her şey çok düşük. O yüzden kusura bakmayın. Hadi devam edelim. Yükümüzü aldık. Yalnız bir şey diyeyim. Bu ortada yükleri alabilsek maç bizde olurdu da. Yanlış yere sıktık. Çok mermisi var bunun ya. Gitmedi ya.
Favorável.
Sesini tamamen kapatacağım.
Só mais uma roda. Bora ver quem cai primeiro.
Tamamen Şu. Bildiğin o kadar bu. Az geliyordur umarım sizi. Bayağı az geliyordur. Şimdi
That hit different, huh?
bakın. Yükseltelim.
Time to paint the town with sound.
Seçtik. Bu bitti. İstediğimiz karakteri alabiliriz bu arada. Şimdi sıra savaş topunda. Sıradaki elmas kapmaca ama elmas kapmacadan nefret ediyorum.
Tamam, devam edelim. Arkadaşlar yanlış anlamayın, birazcık fazla ses geliyor çünkü dükkandayım. Dükkanda böyle arabalar geçiyor. Mecburen. Oğlum yeniyor mu adamı? Üstüne stop ettim ama.
Challenge accepted.
Hiç sesim çıkmıyor değil mi? Yani o yüzden birazcık da bağırmam lazım. Çok bağırınca da çok sesim çıkıyor yani, şaka mı? Funky seni
Time to paint the town.
döverim.
Okay, challenge accepted. Defeat.
Tebrikler. Tebrikler. Bildiğiniz takımları bot geldiği zaman ya da önce şu dur, elmas kapmacayı seçelim hemen.
Battle of Beats.
Tamam. Bunları bir harcayalım. Şunu alalım bakalım. Arkadaşlar kaç gündür bu hesaba girmedim. Bunun şu 89 veriyordu ya, onlar 6-7 tane falan birikmiş. Onları aldım. Ondan yeri var. Normal 800'dü. O 160'lığı aldım burada. Bana hep ender karakteri geliyor. Hiç oynamadığım karakterlere geliyor bu hesaptaki. Havalar kuvvet. Kostüm ver lan. Allah belanı versin. Tövbe estağfurullah. Abi en sevmediğim, en oynamadığım karakterler çıktı. Bari bunu da alalım. Tam hepsini almış olalım. Evet, Frank de götür. Ay pardon arkadaşlar, kötü. Hı. Of. Ben diğer hesaba geçiyorum ya. Diğer hesapta devam ettireceğiz. Elmas kapmaca zaten onda seçili olacak. En son hangi karakterle oynadım hiç emin değilim.
Let's get this party started.
Tüm destansılar çıkmadı bende ya. Sanki çıktı. Evet.
2, 3, 4, 8, 9, 16 tane gizemli atacağım. Sonra kaç? 17 tane. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bunun şu Ziggy ile bir bağlantısı olabilir mi? Nerede lan Ziggy?
Lights out, sweetheart.
Bununla bir bağlantısı olabilir mi? Bakın bunun adı Ziggy. Bunun adı da Gigi yani. Suikast.
Magic with menace, darling.
Yani aralarında bir bağ olabilir. Neyse. Oğlum niye bütün hesaplarda bende Poco seçili lan? Dynamike'la yeneceğimi düşünüyorum çünkü hem Dynamike'ı iyi oynuyorum hem de Dynamike güzel bir karakter. O yüzden yeneceğimi düşünüyorum. Başladık maçımıza. Hop, hop, hop. Hayır. Abi aksesuarla kaçtı ya.
TNT!
Arkadaşlar bu arada telefonum ekranı kırıldı. Bir destek olarak abone olun, like atın. Abone olun, kasmaya çalışıyorum. Olmuyor, üzülüyorum. Abone olun. 100 abone olun hadi. Böyle çok uzun mesai. Hadi bak. Vurdum güzel ama vuramadım. Of of. Tam hiper şarj atmıştım.
Who wants some TNT?
Arkadaşlar bayağı bir maç kaybettik. O yüzden üzüldüm. Hoşçakalın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.